Ben Doktor Merve, Malatya Devlet Hastanesi'nin acil servisinde pratisyen hekim olarak görev yapmaktayım. Hepimiz zor bir süreçten geçiyoruz, ben ve ekip arkadaşlarımla birlikte. Toplumun büyük bir çoğunluğu aşılanmadan lütfen tedbiri elden bırakmayalım. Maskeye dikkat edelim, el dezenfektanına, sosyal mesafeye dikkat edelim, rehavete kapılmayalım. Bu zor bir süreç ve hepimiz birlikte halletmemiz gerekiyor. Sevdiklerimizle genel olarak görüntülü olarak konuşuyoruz. Çünkü yaşlı kronik hastalar olan yakınlarımız var. Bu süreçte onlardan uzak kaldık ama süreç bitince tekrar kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ne yapıyorsun? Nasılsın Esra? Eve mi gidiyorsun? Ben de iyiyim, çalışıyorum, nöbetçiyim bugün.
Adım soyadım Hasan Özçelik. 10 yıldır acilde görev yapmaktayım. Bu süreçte pandemi döneminde elbette ki sıkıntılarımız oldu. Ama bu bizim görevimiz, işimiz, mesleğimiz. Yılmadan, usanmadan görevimizi layıkıyla yapmaya çalıştık. Bu sıkıntılı süreçte evimize gidemediğimiz günler oldu. Misafirhanede kaldık sağ olsun Sağlık Müdürlüğü, hastane başhekimliği, başhekimimiz bize yer ayarladılar. 2 aya yakın misafirhanede yatıp kalktık. Yani vatandaşlara, halkımıza dışarıda aileleriyle veya bulundukları ortamda temizlik, mesafe, el temizliği bu kurallara, 3M kuralına uymalarını tavsiye ediyoruz.
Ben Malatya Eğitim ve Araştırma Hastanesi Acil Servis Alan Sorumlusuyum. İsmim Özgül Uras, hemşireyim. İlk zamanlarki kadar tedirgin değiliz çünkü önlemlerimizi biliyoruz, nasıl korunacağımızı biliyoruz. Bununla ilgili bakanlığın da birçok yayını var. Bilgi edinme konusunda sıkıntı yaşamıyoruz. Maalesef ben işe başladığım zaman bebeğim 6 aylıktı. O zaman henüz pandemi yoktu. 1-2 hafta sonrasında pandemiyle karşı karşıya olduğumuzu gördük. Ve o dönemler gerçekten çok büyük zorluklar, çok büyük sıkıntılar yaşadık. Bütün arkadaşlarım ve ben. O zamanlar bebeği kucağıma alırken çok tedirgindim. Çoğu arkadaşımız bakıcıya bırakacak durumda olmadı. Covid hastası olan kişilerin yakınları Covid hastalarına yaklaşamazken biz canla başla onlara yaklaştık, tedavilerini verdik. Bu konuda gerektiği zaman ailemizden çaldık, onlara verdik.
Ve bundan dolayı gururluyuz. Çünkü bu bir savaşsa bu da sağlıkçıların savaşıydı.
Son zamanlarda Covid hasta sayımızda artışlar yok. Şu anda stabil gidiyor ancak biz yeterli düzeyde sağlık çalışanlarımızı aşıladık. Vatandaşlarımızın yeterli düzeyde aşılanmadığı için şu anda tedbirlerde ve kurallarda vereceğimiz tavizler hızlı bir şekilde yükselmesine neden olacaktır. O yüzden mutlaka yeterli aşı miktarına, yeterli aşılama miktarına ulaşana kadar bu uygulamalarda, bu tedbirlere uymakta zaruret var. Dediğim gibi yani rehavet 2-3 hafta sonra artışlar şeklinde bize dönüşü oluyor. O yüzden aşı olmadan hiçbir şekilde rehavete kapılmamız veyahut da tamamen bu virüste kurtulmadan hiçbir şekilde rehavete kapılmamız söz konusu olamaz. Aşının en ufak bir yan etkisini görmedik. Zaten çok ağır bir şekilde viral enfeksiyonu, yani pandemi enfeksiyonunu geçirdiğimiz için aşının herhangi bir yan etkisi bize olmadı. Ben aşının son derece güvenli olduğunu söyleyebilirim. İnşallah yeterli doz gelir, vatandaşımız da yeterli sayıda aşılandırır ve bu pandemide kurtuluruz. Kurallara ve kaidelere asla taviz yok. Bu işte kurtulana kadar biz bu şekilde yaşamaya mecburuz. Mutlaka dikkat edelim.